Ya aslında 2 gündür falafel yiyoruz ama ben şu sitedeki falafeli çok sevdim. Yapmıştım bu vegan ocak zamanında. Sanki çok uzak bir tarihmiş gibi oldu da. Şimdi bir de bu tarifte paylaşılan şu ekmeği yapmak istiyorum.
Bu arada ben her zaman olduğu gibi birkaç kitabı birlikte okuyorum ama şu anda okuduğum Cemil Meriç'in Jurnali ve Orhan Pamuk'un Cevdet Bey ve Oğulları kitabı biraz beni darladı gibi oldu. Ben de Karanlık Taç'a başladım ve çok güzel gidiyor bu kitap. Yani çok ihtiyacım varmış galiba. Böyle arka arkaya sürekli belli çizgide şeyler okuyunca biraz farklı bir şey okumak, o çizginin dışına çıkmak iyi geldi. Böyle heyecanla okuyorum ve bir şey var tahmin ettiğim. Umarım o olmaz. Bu biraz benim kalbimi kırabilir. Serinin ikinci kitabı olduğu için de çok da bir şey söylemek istemem ama bu seri bayağı eski bir seri. Yani böyle YouTube'da işte yorumlarını falan arattığımda neredeyse bir 10 yıl öncesinin videoları çıkıyor. Ben şimdi okuyorum. O zamanlar pek ilgimi çekmemişti. Bir de galiba şimdi yeni baskısı olacakmış. Yeni kapaklı baskısı. Onları da merak ediyorum. Öyle yani. Güncellemedir bu da.
Merhaba. Aslında bu videoyu böyle pek konuşmadan kapatırım diye düşünüyordum. Ama bugün çok güzel bir şey oldu ve ben de bunu anlatmak istedim. Çünkü böyle ileride bu videoyu tekrar izleyip tekrar bugünlere gidip tekrar bu mutluluğu içimde yaşamak istediğime karar verdim. Bugün ikinci dönem stajımın ikinci haftasıydı. Bu hafta ders anlattım ve geçen dönemle bu dönem farklı sınıflara giriyorum. Geçen dönem 10. sınıflara giriyordum. Bu sene 11. sınıflara giriyorum ve ilk hafta sınıfla ilgili düşüncelerim pek olumlu değildi. Nasıl yapacağım, ben bu sınıfta nasıl disiplini sağlayacağım diye düşünüyordum. Ve böyle çok olumsuz düşünüyordum sınıfla ilgili. Ama bir yandan da böyle onların beni sevmesini istiyordum. Ve ben de onları böyle çok sevmek istiyordum.
Sonra böyle sınıfla ilgili olumsuz düşünmemeye karar verdim. İşte belki hani yaşlarımız da yakın olduğu için böyle işte iletişimimiz daha farklı olabilir diye düşündüm ve hep onlarla ilgili o kafamdaki olumsuz düşünceleri olumluya çevirmeye çalıştım. Ne bileyim, sınıfla ilgili güzel şeyler düşündüm. Oradaki atmosferi düşündüm. Orada ders anlatırken mutlu olacağımı düşündüm vesaire. Ve şansıma da bu sene, bu dönem pardon, çok sevdiğim bir konudan ders anlatmaya başladım. Anlatım bozukluğunu anlattım bugün. Ve ders çok güzel geçti. <laughs> Böyle biraz geç kaldım aslında derse ve koşa koşa girdim. Ve üstüm başım bile hala hani çıkartmamıştım yani. Böyle terledim falan, biraz nefes nefeseyim. Buna rağmen kısa bir süre içerisinde sınıfta hakimiyet sağlayabildim ve çocuklarla güzel bir iletişim kurabildiğimi düşünüyorum. Böyle işte benim bu haftaki görevim tekrar yaptırmaktı çocuklara. Ve işte geçen hafta böyle pek derse katılmadığını gördüğüm, daha çok böyle konuşmaya çalışan çocuklar bu hafta derse katıldılar. Böyle bir sürü parmak kalktı, hangisine söz vereceğimi şaşırdım. Böyle heveslilerdi yani. Ve bu beni çok mutlu etti. İşte böyle zaten bu dönem dil sınıfına giriyorum ve genellikle dil sınıfları daha az öğrenci oluyor. Onlarla da daha rahat ders işleyebiliyorsunuz, daha rahat etkinlik yapabiliyorsunuz. Ben de böyle etkinlik üzerinden tekrar yapmayı seviyorum. Onların da böyle derse katılacağı, onların da bir şeyler seçeceği şeyleri seviyorum. İşte birisini kaldırıyorum, sonra işte bir sonraki kalkanı sen seç gibi, böyle geçen dönem böyle bir şey yapmıştım. Bu dönemde yine öyle bir şeyle başladım, ona yakın bir şeyle. Ve çok hoşlarına gitti. Ondan sonra ya çok mutlu oldum. Sonra ilk ders bitti. Bir tane öğrencim yanıma geldi ve dedi ki hocam çok güzel işte bir dersti, işte harikasınız, mükemmelsiniz. Ve hani böyle bir şey ilk defa duydum. Yani geçen dönemde mesela dersteki öğrenciler bana hani normal olarak süreç boyunca yavaş yavaş ısındılar. Yavaş yavaş böyle ilk önce daha bizimle konuşmaya çekinirken işte son 2-3 derste böyle çok güzel arkadaşlık kurduk onlarla. Ama bu sınıfta böyle direkt böyle bir geri dönüş alınca o kadar mutlu oldum ki böyle hani ne diyeceğimi şaşırdım. Sonra ikinci dersin sonunda bir öğrencim bana bunu verdi. Hayatımda hiç böyle bir şey almamıştım. Ve çok mutlu etti bu beni. Yani benim için o kadar hani özel bir şey ki, yani ilk defa bir öğrencim bana böyle bir şey verdi. Böyle Çok mutlu oldum ya. Yani bir hani kağıdın beni bu kadar mutlu ettiğini görüyorum şu anda. Yani o iki öğrencim o kadar değiştirdi ki günümü. Yani sadece ikisi de değil. Böyle tüm sınıfla çok güzel anlaştık. Çok mutlu oldum. Yani o iki öğrencimin dışında da hani tüm sınıf yani iki farklı sınıf gibiydi. Ve hani bilmiyorum, bence ben de birazcık böyle daha olumlu bir şekilde girdiğim için onlar da daha olumlu bir şekilde döndüler bana. Hani muhtemelen geçen haftaki düşüncelerimle o sınıfa girseydim o kadar da belki mutlu olmayacaktık birlikte olmaktan, birlikte ders işlemekten. Ama şimdi böyle oldu. Çok mutluyum ya, çok mutluyum. Ve bugün saçlarımı kestirdim. Nerede? <laughs> Bir anda konudan çıktım. Bence güzel oldu. Kısaldı bayağı yine ama tüm kırıklarımı falan aldırdım şöyle. Bu şey de bana hiç yakışmıyor ama şimdi güzel sağlıklı uzayana kadar bu şekilde. Aslında bu videoyu yine bir kitap yorumuyla bitiririm diye düşünüyordum. Şu an kitap kulübümüzle birlikte Dünyalıları okuyorum. Bir de Cam Şato serisinin 3. kitabını okuyorum. Ama bu videoyu yarın yüklemek istediğim için de ikisinin yorumu da yetişmeyecek. Ben de böyle güzel bir şeyle kapatmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Olumsuz düşüncelerin esiri olmayın. Kendinizi sevin, kendinize bakın. Hoşçakalın.